Evet gençler, Anlamayan Kalmasın kitabımızın deyim, atasözü, ikileme testleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerin hangisine ikileme oluşturan sözcükler tek başlarına kullanılamaz? Şimdi Fatma, bu tarz sorularda neye dikkat edeceğiz? İkileme oluşturan sözcükler tek başlarına kullanılamaz. Hemen bir bakalım. Hayatın kaldırımlarında düşe kalka. Burada ikileme hangisi?
Düşe kalka.
Düşe kalka. Düşmek ve kalkmak. Tek başlarına kullanabilir miyiz bunları?
Tek başına kullanabiliriz.
Evet. O zaman bu doğru.
Evet.
Aralık ayı gelince Ankara'ya lapa lapa kar yağıyordu. Lapa lapa. Hani lapa olmak değil mi? Burada tek başına kullanma şansımız var mı?
Evet.
Var. Eş dost herkes düğünümüze davetlidir. Eş ve dost sözcüklerini başka cümlelerde tek başına kullanma şansımız var mı?
Eş. Evet.
Var. Öğrenciler abur cubur yemekten vazgeçmiyor. Mesela aburu hiç tek başına kullanabilir misin?
<laughs> Hayır hocam.
Cuburu?
<laughs> Hayır.
Yok. İkisini beraber mecbur kullanacağız değil mi? Bunu tek başına kullanma şansımız yok.
Evet.
Öyleyse cevabımız hangisi?
Denizli.
Denizli. Buraya yerleşeli aşağı yukarı, aşağı ve yukarı tek başına kullanabiliriz.
Evet.
iki. Atasözünün en uygun açıklaması. Önce bir atasözümüze bakalım. Adam adama yük değil, can gövdeye mülk değil. Güzel bir söz değil mi?
Güzel hocam.
Toplumumuzun ana şeylerinden misafirperverlik değil mi? Biraz onu da vurguluyor. Adam adama yük değil, can gövdeye mülk değil diyor. Ne demek istiyor burada? Yani insandan ya da insanları ağırlamaktan, onlarla ilgilenmekten e, kaçınmayın. Değil mi? Can gövdeye mülk değil. Nasıl olsa bir gün öleceğiz. O anlamda bir şeyi var. Misafir ev sahibinin kendisine çok şeyler ikram etmesini bekleyebilir ama ev sahibi ancak evinde olanları ikram edebilir. Böyle bir anlam var mı?
Yok hocam.
Bu misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Bulduğun yer.
Bu ayrı değil mi? Kişi bir işi yapmak istemezse doğrudan doğruya yapmam demez de bir takım gerekçeler ileri sürerek bunu gerçekleştirmenin olanağını bulmadığını söyler. Böyle bir anlam var mı burada?
Hayır.
Yok, hiç alakası yok. Bütün ağırlamaların yalnız kendisi için olmasını istediğinden gittiği yere başka bir misafirin gitmesini istemez. Ev sahibi de hiç misafir gelmese de rahatım bozulmasa diye düşünür.
Bu nasıl bir ev sahibidir hocam?
Vallahi. Vallahi misafir de burada şey cins, ev sahibi de cins. Herhangi bir sebeple yanımıza gelen arkadaş, dost, yakın ve konuklarımızdan yaka silkmemeliyiz. Uf, yine bu geldi ya.
Yine olur hoca.
Demeyeceksin. Niye? Adam adama yük değil. Onları yük olarak görmeyeceğiz. Değil mi?
Görmeyeceğiz hocam.
Onun için cevabımız hangisi Fatmacığım?
Denizli hocam.
Denizli. Allah misafirin yediğinden kat kat fazlasını misafir ağırlıyor diye ev sahibine verir. Bu ayrı bir anlam. üç.
Tasavvufa giriyor hocam.
Ha. Cümlesi aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle açıklanabilir? Birine kötülük yapan ondan kötülük, iyilik yapan da iyilik görür.
Evet.
Ama maalesef bazen bunun tersi oluyor değil mi? Herkese iyilik yapıyorum, ben hep kötülük oluyor. Öyle dediğimizde olmuyor mu?
Oluyor.
Oluyor ama genel itibariyle bu bir niyettir değil mi? İyilik yaparsan iyilik görürsün, kötülük yaparsan kötülük görürsün.
Kötülük diyoruz.
Kötülük değil, kötülük.
Kötülük, kötülük.
Evet. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Bununla bir alakası var mı?
Hayır hocam.
Yok. Ne ekersen onu biçersin.
O S H.
Yani ne yaparsan onun karşılığını alırsın.
Onun.
Buna benzer. Diğerlerine de bakalım. Zorla güzellik olmaz. Keskin sirke küpüne zarardır. Bu sinirlenmek anlamında. Merhametten maraz doğar, iyilikten kötülük doğar. Bunun tam tersi işte. Değil mi? Bu anlamı onu ifade etmez. Cevap hangisi?
Bursa.
Bursa.
dört. Fatmacığım bu soru seni ilgilendiriyor sanırım. Atlar nallanırken kurbağalar ayak uzatmaz. Herkes yerini bilir Fatma bak. Burada atlar nallanırken derken burada üstad hocaların bir şey anlatırken değil mi? Sen ne yapacaksın?
Susacaksın.
Ha, susacaksın, yerini bileceksin. O anlamda diyor. Sen kurbağasın Fatma.
Tamam ya, bu kadar gülmeyin.
Biz neyiz? Atız. <laughs> Tamam mı? Evet. Arada böyle kesme şeker verirsen. <laughs> Evet. İnsan işini, aşını iyi bilmelidir. Bununla alakalı var mı?
Hayır.
Büyükler konuşurken küçüklere konuşmak düşmez.
Düşme.
Cevap hangisi?
Büyüksünüz hocam.
Bursa. Ama tabii ki bu da tartışılabilir. Niye? Küçük saygı çerçevesinde aslında düşüncelerini ifade edebilir. Değil mi?
Evet.
Böyle de diyebiliriz. Doğada bir düzen kurulmuş. Bu düzen bozulmamalıdır. Zorluklar disiplinli çalışmaya aşılır. Aynı ortamda farklı cinsler yaşayamaz. Bunlar olmaz. Belki şu biraz hani doğada bir düzen kuruludur. Ee, bu düzen bozulmamalıdır ama o dolaylı bir anlam oluyor.
Evet.
Direkt bu anlam çıkmaz.
En yakın Bursa.
Evet, buyurun. Aşağıdaki deyimlerin hangisinde karışık bir durumdan yararlanıp çıkar sağlamaya çalışmak? Ki biz bunlara halk arasında ne diyoruz? Çakal diyoruz. Değil mi? <laughs> Evet, çakallık yapmak diye tabir ettiğimiz bak. Karışık bir durum var, değil mi? Millet zaten e, şeyde oradan bir çıkar sağlamaya çalışıyor. Değil mi?
Evet hocam.
Namı diğer çakal.
Çakal.
Bakalım. Suya götürüp susuz getirmek. Bu da ayrı bir çakallık ama <laughs> bu anlamda değil, değil mi? Saman altından su yürütmek. O belli etmeden bir şeyler yapmak. Ama bak, bulanık suda, yani bak karışık bir durum. Bulanık sudur. Yararlanmak ne yapmak?
Balık avlamak.
Balık avlamak. Cevap hangisi?
Ceyhan.
Ceyhan. Evet. Üzücü bir toplumsal olayda hiç suçu olmadığı halde masum insanlar da zarar görebilir. Maalesef öyle durumlarda olabiliyor. Açıklamasına anlamca yakın olan atasözü. Zararın neresinden dönülse kârdır. Böyle bir şey var mı?
Hayır hocam.
Yok. Eski dost düşman olmaz.
Bu da değil.
Bir de eski sevgili dost olmaz diye bir şey var.
Yalan hocam onlar.
Evet. <laughs> Zora dağlar dayanmaz. <laughs> Var mı öyle bir şey? Yok.
Şey sonra şey yaparız.
Düşenin dostu olmaz. Kurunun yanında yaş dayanar.
Yaş dayanamam.
Yani kuru suçu olmayanlar değil mi? Orada pardon yaş suçu olmayanlar kurunun yanında onlar da ne yapıyor?
Evet.
Yanıyor.
Yanıyor.
Cevap hangisi? Edirne.
Edirne. Yolla.
Yolla. Hiçbir şey söylememek anlamındaki deyim aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Bazen öyle tipler vardır ya böyle şey gibi oturur böyle konuşmaz etmez değil mi? Hiçbir şey.
Hiç size uymuyor hocam.
Evet. Toplantıda herkes konuştu. Onun ağzını bıçak açmaz. Mal gibi durdu. Değil mi? Yani ağzını ya konuşsana kardeşim, duygularını ifade et. İşte ağzını bıçak açmamak demek hiçbir şey söylemiyor.
Söyleme.
Yani bıçak bile açmıyor ağzını. Yani biliyorsun atasözleri ve deyimlerde böyle mecazdan gerçek anlama yol almak lazım. Cevap hangisi?
Adana.
Adana. Evet, devam edelim. Buyurun.
Düşmek sözcüğü hangisine deyim içinde kullanılmıştır? Şimdi bu tarz sorularda Fatmacığım bir sözcük deyim içinde kullanılıyorsa genellikle mecazlaşır. Mecaz anlam ifade eder. Tamam mı?
Evet hocam.
Küçücük çocuk iyi tutulmadığı için sandalyeden düştü. Sandalyeden düşmek diye bir deyim var mı? Yok yani burada bir de cümle anlamına göre kendi anlamıyla kullanılmış zaten değil mi?
Yok hocam. Evet.
Olmaz. Dedemden bana sadece bir evle bir arsa düştü. Burada mecazi bir anlam var ama arsa bize kaldı anlamında. Yani burada bir arsa düştü diye bir deyim olmaz.
Evet. Yok.
O anda içime bir kurt düştü ve harekete geçtim. Bak, içime bir kurt düştü. Yani endişelendim anlamına gelmiş değil mi?
Hı hı.
Mecazi bir anlam katmış. İçine kurt düşmek. Burada deyimleşmiştir. Cevabımız hangisi? Ceyhan.
Ceyhan.
Balkondaki saksı rüzgarın etkisiyle bahçeye düştü. Bir miktar ödedikten sonra kalanı borcumdan düştü. Bunlar mecazlaşma, e, deyimleşme yoktur. Buyurun. İkilemelerden hangisi yansıma sözcüklerden oluşmaktadır? Tatlı tatlı. Tatlı tatlı diye bir yansıma olur mu?
Hayır hocam.
Olmaz. Merdiveni ağır ağır. Çıktığımız zaman ağır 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 diye ses mi çıkıyor? <laughs> Yok.
Hayır.
Sessizliği bir anda bozan tak tak tabanca sesleri. Buradaki tak tak o e, tabancaya bastığımızda çıkan sestir ve yansımadır. Cevap hangisi?
Ceyhan.
Ceyhan. İyi kötü, e, garip garip bunlar yansıma olmaz. Atasözleri birbiriyle çelişmesi. Bak şimdi bazen öğrenciler bu çelişmek, özdeş bunlar da karşı. Çelişmek demek gençler zıt, karşıt kavram ifade etmek demektir. Tamam mı? Çelişmesi yönüne gruplandırılırsa. Ha bak çelişenleri bir bulacağız. Hadi bakalım. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Yani güvenme dostuna, saman doldurur postuna. Damlaya damlaya göl olur. Taşıma suyuyla değirmen dönmez. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Yanar.
Şimdi bak. Güzel bir soru aslında bu. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar derken burada aslında şu öğütleniyor. Çünkü atasözleri illa doğru olanı ya da şey olanı öğütlemek zorunda değil. Hani bize ters düşen şeyler de olabilir. Yani burada diyor ki doğru konuşma zaten seni kovarlar diyor. Değil mi?
Evet.
Yani arada yalan da söyle diyor. <laughs> Tabii aslında öyle bir anlam var. Peki bununla çelişen hangisi oluyor? Yalancının mumu yatsıya kadar ya. Burada da yalan söyleme diyor. Nasıl olsa açığa çıkar diyor.
Açığa çıkacak.
Burada ise ulan seni kovarlar.
<laughs> Sen yalan söyle.
Ha, <laughs> o zaman bu ikisi birbiriyle çelişiyor mu?
Evet.
Çelişiyor. Peki damlaya damlaya göl olur. Yani diyor ki ufak ufak biriktir.
Evet.
Tamam mı? Bazı böyle iyimser bakıyor. Olsun göl olur. Araba alırsın. yirmi beş kuruşun oraya koy, değil mi? Bu da diyor ki bak bir de bunun tersten bakan taşıma suyla değirmen dönmez. Tamam mı? Yani orada ha ufak ufak şeylerle bir şey olmaz kardeşim.
Boşuna uğraşma.
Değil mi? Diyor. O zaman bu ikisi birbirini götürüyor bu anlamda ve çelişiyor.
Çeliş.
Güvenme dostuna, saman doldurur postuna. Burada ise tamamen farklı bir anlam. Bunlarla hiçbir alakası yok. Cevabımız hangisi?
Bursa.
Bursa.
Adalarımız da çelişmiş hocam.
Tabii olur. Çelişkili atasözler de var. Buradan bunu da söyleyelim. Yani birbiriyle çelişen atasözleri var.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bir şeyi ısrarla isteyenler onu elde ederler? Benim olacak, benim olacak. <laughs> Var ya, şimdi, evet.
<laughs> Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Açın gözü ekmek teknesinde olur. Burada var mı?
Yok hocam.
Yok. Açık ağız aç kalmaz. Aa, burada aslında bak burada gerçekten mecaza şey yapıyoruz ya. Bu belki biraz hani kuşların yavrularını bak açık ağız böyle kalıyorsun değil mi?
Aa.
Mecbur bekle, <laughs> ısrarcı ol. Elbet orada bir yem gelecek sana değil mi? Yani burada hiç inş canım ya değil mi? Onun için cevap hangisi?
Bursa.
Bursa. Diğerlerine de bakalım. Açlık ile tokluğun arasında arası yarım yufka. Yani burada e, açlıkla tokluk birbirinden farklı değildir anlamında. Açın karnında ekmek durmaz. Açın imanı olmaz.
Olmaz.
Burada en uygun cevap hangisi?
Bursa.
Bursa.